Kaydında mı görünüyor? Ona abi kararı veren
Yok yok. Sistem yaptı. Abi sen baştan bir sistem yap ya. Abi sandıkları falan alabilirsin.
Yok abi budur, tamam burasıdır. Burası.
Kalem kalem kalem.
Başkanım. Başkanım bir poz. Başkanım buraya. Tamam başkanım.
Bugün Siverek Ticaret Sanayi Odası'nda yapılan bu seçimlerde bizleri yalnız bırakmayan tüm üyelerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Katılım çok yüksek oldu. Bizi yalnız bırakmayıp gelip oylarını kullanan tüm üyelerimize teşekkür ediyorum. Onlara layık olmak için elimizden gelen tüm her şeyi yapmayı inşallah Allah bize nasip eder. Bundan sonra da inşallah organize sanayi ile beraber Siverek ticaretine de ayrı bir yön verilecektir. Herkese çok teşekkür ediyorum.